Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta maçta sanki ben çok bot biriymişim gibi, sanki deliymişim gibi arkadaşlar. Yani çok bot oynayacağım arkadaşlar. Yani öyle troll yapacağım. Şimdi Play with Nehir'e hoş geldiniz. Söylemeyi unuttum. <clears throat> Arkadaşlar çift hesaplaşmayı seçmeyi unuttum ya. Bir saniye arkadaşlar, ben hemen seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çift hesaplaşmayı seçtim. <clears throat> Robo Mike geldi. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta bir oynamayacağım. Duracağım böyle, bakalım ne yapacağım. Sonra şimdi arkadaşlar bekleme uyarısı geldi diye yapacağım. Şimdi tekrar bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi olur olmadık yerlere böyle buna sıkayım böyle. Olur olmadık yerlere sıkacağım. Diyecek ki bu ne deli bir insan diyecek. Yani hiç Brawl Stars oynuyor. Çok bot bir insan. Harbiden de şu an bot gibi oynuyorum. Ama bilerek bot gibi oynuyorum. Ben dibine gireyim de beni bir öldürsün. Öldürmüyor ki. I gonna win it. Şöyle arkama sıkayım ama. Ay öleceğim kız. Ay. Donuyordum ben. Arkadaşlar öldüm ya. Neyse devam edelim hemen. Artı 2 aldım, benim için sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Kız bunun ismi neydi? Gray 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 geldi. Önce Robo Mike gelmişti. Aslında adam güzel oynuyor. Aa neyse, ben bunu trollemeyi unuttum. Normal maçta gibi davranıyorum.
Şöyle biraz ölüyormuş gibi yapayım da. Şöyle bir durayım. Ananı Crow bak. Crow. Aa, öldürdüm. Şurada bir yük kırmayı bilmiyor bak. Bunun üstüne bilerek gideyim mi? Çok iyi olur şöyle. Gidin lan. Gidin lan. Sonra ultimi şuraya bir atayım. Çok canım istedi öylesine. Kırdım o duvarı. Adam da pro oynuyor. Biraz ama yani. İyi oynuyor diyelim. Şuna böyle bir üstüne gideyim falan böyle. Sonra şorta durup böyle yapayım. Şöyle falan yapayım. Aman ama ölmeyeyim yani. Oo, öldüm. Arkadaşlar malum hiç video fikri yok. O yüzden böyle bir şey çekiyorum yani, lütfen kusura bakmayın. Zaten öldü adam. Ben de artı 2 falan aldım. Evet, artı 2 aldım. Arkadaşlar eğer yani ne bileyim, eğer bu tarz videolar atmamdan sıkıldıysanız lütfen yorumlara video fikri yazın arkadaşlar. Çünkü yani video fikri yok, hepsini kendim uyduruyorum o yüzden. Görüşürüz arkadaşlar.